Evvela sizlere hoş geldiniz diyorum. İkinci olarak da sizlerin aracılığıyla bizleri dinleyen tüm kardeşlerimize, yurttaşlarımıza selamlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Üçüncü olarak da temenni olarak bir daha Allah bu ülkeye darbe göstermesin, darbe girişimi göstermesin. Bu olan olaylardan ders alalım arzu ediyoruz. Değerli arkadaşlar, insanlar toplu yaşarlar. Toplu yaşarken topluluk gittikçe büyüyünce kurumlar olur. Kurumlarla insanlar arasındaki ilişki bir anlaşma, bir sözleşme çerçevesinde yürümesi gerekir. İnsanların bu şekilde idare edilirken devlet erki dediğimiz silahlı gücü ve diğer organize güçleri idare edecek kesimle halk arasındaki ilişkileri sağlayacak sözleşmeye de anayasa denir. Ben öğretmenim. Öğretmenlikte bir kural vardır. Planlı çalışılır. Plan çalışılırken de öğretmenler amirlerine en kötü plan plansızlıktan iyidir derler. Devlet içinde en kötü sivil anayasa en iyi anayasalsızlıktan veyahut da darbeyle yapılmış anayasadan çok daha iyidir diye altını çizerek söylememiz gerekiyor. Sözlerime bu şekilde başladıktan sonra anayasalar halka sunulur. Halk bunu iyice özümserler. Biz Refah Partisi olarak geçmişte, daha sonra da Saadet Partisi olarak anayasalar yapılırken teklifimiz şu olmuştu. Anayasayı bir meclis yapsın. Bir meclis seçelim, bir yıllığına seçelim, iki yüz elli kişi mesela. Meclis, e, anayasa meclis diye bir meclis seçelim. Meclis bunları bir yıl tartışsın. Bir yılın sonu mecliste kimler bulunsun? Çiftçi bulunsun. Azınlıklar varsa onlar bulunsun, inançlı insanlar, toplum önderleri bulunsun. Toplumun tüm kesimleri içerecek şekilde tüm sekreteryası hazırlansın. Anayasa bir yıl tartışılsın, bir yıl sonra meclise sunulsun. Meclis bu anayasa üzerindeki tartışmalarını bitirdikten sonra halka sunalım. Anayasa yüzde elli bir buçukla elli bir ile kabul edilen bir anayasa iki yıl sonra tartışılır dedik. Şu anda iki yıl geçmedi, anayasamız tartışılır hale, hem de anayasayı savunanlar tarafından tartışılır hale getirildi. Bu anayasayı sağlama bağlayalım, halk yüzde seksenden kabul etsin, doksandan kabul etsin.
Eğer öyle olmuş olsaydı on iki Eylül Anayasası çok çabuk çöpe atılması gerekirdi. Bunu bir açıklama ihtiyacı duyuyorum. Bir de darbeyle anayasaya konulan olaylar darbeden sonra gelen siviller tarafından işlerine geliyorsa o maddeleri değiştirmiyorlar. Güya darbe anayasasını değiştiriyorlar ama onu değil. Mesela yüzde on barajı on iki Eylül'ün bugün kırkıncı yılı, kırk yıldır gelen iktidarların hiçbir tanesi dünyanın hiçbir tarafında görülmeyen yüzde on barajı gibi ucube bir olayı kaldırmamazlık etmedi. Bugünkü iktidar partisindeki yetkililer de yüzde on barajını biz mi koyduk ki biz kaldıralım? O kadar yanlış bir şey söylüyor. Ya on iki Eylül Anayasası'nı siz koymadınız, değiştirmedik de yerini bırakmadınız. Ama halka faydalı olacak önemli kısımları da değiştirmediniz. Türkiye'mizin maalesef bir darbeler tarihi var. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbe. Postmodern denmesi, darbeleri hep askerler yapar. Ancak yirmi sekiz Şubat'ta asker arkadan destekli sivil görünümlü darbe. Darbeler illa askerle olmuyormuş. Bir de postmodern var. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi gibi birçok darbeler var. on iki Eylül darbesi ülkemize çok şey kaybettirdi. Hem içeride hem dışarıda. Demokrasiyle idare edileceğiz denilen bir ülkede öyle bir darbe yapıldı ki darbeye adeta zemin hazırlandı. Hazırlanan bu zemin içerisinde anarşi ve terör gittikçe hız kazanarak devam etti. Sokağa çıkma, çıkılamaz hale geldi. İnsanlar kardeş kardeşi, fakir fukara mahallesindeki sağcılar solcuları, solcular sağcıları öldürür hale geldi. Nihayet on iki Eylül bin dokuz yüz seksen, yani kırk yıl evvel çok acı bir şekilde darbe yapıldı. Milletin bin dokuz yüz altmış yılına kadar olan gayretleri, anayasası, yasaları hepsi çöpe atıldı. Milletin yetki vermediği insanlar silah zoruyla gelip oturdular. Gelirken on dört bin kişi bu darbe neticesinde vatandaşlıktan çıkartıldı. iki yüz on bin dava açıldı. iki yüz otuz bin kişi yargılandı. beş yüz on yedi kişiye idam cezası verildi. elli kişi idam edildi. İdam edilirken de yarısı sağdan yarısı soldan olsun diyecek kadar hukuk katledilerek adeta Türkiye'de bir denge, idam üzerine denge kurarak işler yapıldı. yüz yetmiş bir kişi resmi kayıtlara göre işkenceden öldü. dokuz yüz otuz yedi tane film yasaklandı. üç yüz gün süreyle gazeteler çıkamaz oldu. bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi fişlendi. altı yüz elli bin kişi gözaltına alındı.
Yani on iki Eylül darbesiyle evine ateş düşmemiş, acı düşmemiş, gözyaşı akmamış neredeyse hiçbir ev kalmadı. Evde yoksa akrabasında var, akrabasında yoksa karşı taraftaki komşusunda var şekliyle oldu. Yer yerinden oynadı. Kendilerini meşru kılmak için bir darbe yapacak insanlar ülkeyi bu kadar kan gölü haline getirip bir bahaneyle darbe yaptık ama neticesi çok acı oldu. Bunun yanında elli milyon dolar, milyar dolar maddi kayıp resmi kayıtlarda tespit edildi. Yurt dışından yatırım gelmedi. Demokratik ülkelerle irtibatımız koptu. Ülke adeta gerileme dönemine girdi. Uzun bir sürede kendimize gelemedik. on iki Eylül'den sonra sağcılar solcular birbirini anladı dedik. Ne yazık ki üzülerek söyleyeyim, on beş Temmuz iki bin on altı yılında bir darbe girişimi daha oldu. O acıların üzerine şimdi bu acılar geldi. Yüz binlerce insan yargılandı, elli bin insan hapse kondu, şu kadar insan işinden oldu, şu kadar insan evinden, barkından oldu. Sosyal bir felaket, maddi bir felaket, manevi bir felaket ülkenin her tarafını buram buram sardı. Bunları önlememiz lazım. Anayasamızı halkın içine sinecek şekilde hazırlamamız lazım. İnsanları eğitmemiz lazım. Herkesin haddini, hududunu, sınırını bilecek şekilde bir şey getirmemiz lazım. Üzülerek söyleyeyim ki şu anda yirmi birinci yüzyıla girdiğimiz şu anda bile gerekli işlemleri yapması gereken siyasilerimiz, meclisimiz maalesef nasıl iktidarda kalırım, nasıl muhalefeti alt ederim düşüncesi içerisindeler. Bu da bize pahalıya mal oluyor. Umarım ki bundan sonra bu acılar yaşanmaz. Umarım ki siyasetçiler kendileri toplumu idare eden, toplumun yetki verdiği muhalefetle birlikte karar alırlar. Aldıkları kararı halkın içine sinip sinmediğini iyi kontrol ederler. Ben yaptım oldu mantığını bir kenara bırakırlar. Bunun için diyalog, bunun için karşılıklı anlayış, bunun için karşı tarafın fikirlerine saygılı olmamız gerekir. İnsanlar bu tür konularda Türkiye'yi idare eden veya idareye talip olan insanlar zaman zaman bir araya gelip bu büyük meseleleri konuşursa ülkenin geleceği önü açık olmuş olur. Yapmazsak yazık ederiz. Cenab-ı Allah bir daha bizlere ne bir on iki Eylül ne bir on beş Temmuz gibi büyük hadiseler yaşatmasın. Bu güzel ülkede kardeş kardeş yaşayalım. Halk kime yetki veriyorsa da devleti o idare etmiş olsun.